These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with the old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'da Chess Game oynayacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 6 aydan beri yoktum. 6 aydan beri kanala video gelmiyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar yazın bilgisayarım çöktü ve aşırı derecede tatil yaptım. Yani bunun için ve YouTube klasörüm vardı arkadaşlar. Yani bayağı şeyler vardı içinde. Hepsini kaybettim. Yani bilgisayar çöktüğü için hepsi gitti. Save, yani yedeklememiştim onları. Flash'a falan atmamıştım. Ya aklımda vardı aslında, atacaktım falan. Ama atmadım. <laughs> Üşengeçlikten. Aklıma hep geliyordu ama son akıllandık işte yani. Aklıma geldiği zaman hemen atacağım. Neyse, boş yapmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi chess game oynayacağız ve buradaki gördüğünüz chestlere mesela bunun içinde bu var yani <laughs> gördüğünüz gibi. İçlerinde VL'ler falan var. Burada arkadaşlarım var. Hepsini açmak istemiyorum çünkü yerlerini bilmesinler. Bilmiyorlar şu anda. Ve SB falan açacağız. Buradaki chestleri tahmin etmeye çalışacaklar. Tahmin edene VL'ler falan var burada. 10 VL'ler falan filan. Razor Wing falan var burada da. Şurada olması lazım. Hatırlamıyorum tam. Böyle bir world'ümüz var ve burada da arkadaşlarım var. Şimdi ilk bunları çekeceğim. Yerlerini bilmiyorlar dediğim gibi. Ve sonra da SB Mega falan açacağız. Şimdi çekiyorum. DL dedim bir de, yalan atıyorlar bu arada. <laughs> Tahmin et. Ve arkadaşlar videoya hemen girdim, kusura bakmayın çünkü nasıl girileceğini falan daha iyi unutmuşum. <laughs> Emin misin? Dur ciddiyim falan diyorum. Hani belki çünkü <laughs> Razor Wing var. Dur. Açıyorum. <laughs> Aldı ya. <laughs> Neyse önemli değil. <laughs> Ve aldıkları chest'in içerisi de boş kalacak arkadaşlar. Hep çok kötü kalırsa vele falan eklerim bazılarına. Helal sana. Kickliyorum. Ve arkadaşlar şu anda private server'ımızı yani ben kendim açacağım. Eğer gelmek istiyorsanız sunucusu aşağıda var yani. Kısa sürede onu açacağım. Uplayacağım yani. Huh. Hadi. Hadi bakayım. <laughs> Al. <laughs> Emin misin demedin ki ama. Bana ne? <laughs> Ya abi matematik sorusu başlayacağım ama ya. Yo. Hadi be. <laughs> Şimdi arkadaşlar megafon atacağız. SB atıyorum. Megafon atacağız. SB atacağız. Ay. Çıktı lan. Neyse. Doğru. Dur. Doğru. <clears throat> Chest'i tahmin et. VL kazan. Attım. Evet.
Tamam.
<laughs> Çok güzel, atamıyorum. Aga size mega versem atsanız ya. Atamıyorum. Atacak şimdi arkadaşlar, bekliyoruz şu an. Bu arada bunu daha da fazla ilerletmeyi düşünüyorum. Yani bütün World'ü de chest yapacağım bir sonraki bölümde. Ha, atla. İçerisinde bayağı bir VL falan olacak. Gelmiyorlar şu anda çünkü bayağı bir blok yedik ama seni çek falan diyorlar. Abi ben dilenciyim. <laughs> Gel bakayım. Az. Hadi bakayım. Bir dakika. Ve <laughs> Robinson. Ne yap? Hile var falan diyorlar. Selam kanka, çek falan, dur. Bu arada random çekeceğim ya. Bu geldi.
Hayır. Ama bu adam hacker bu arada. Thanks. Ne var? Dokundu mu? Ben görmedim. Neyse kilitleyelim. Şimdi yeni kişi seçelim. Neyse gelsin hadi. <laughs> İçine <laughs> çok sevindiler acayip derecede. Şunu da kilitleyelim. Zaten. Neyse. Şimdi ben lütfen falan var. I'm Eren GT Pull I'm Eren. Oha falan. Hadi. 10 VL'sini kaptı. Şu an 2 tane chest kaldı ama doldurabilirim yani. <laughs> Oha yavaş. <laughs> Öyle olsun. Şimdi şu neydi? KO göremedim. 300 J. Sağdaki seçecek, bu arada şey var. <coughs> Hayır öyle. Orada da 5 10 VL olması gerekiyor. Ve 10 VL. <laughs> Oha ne oluyor? You're welcome. <laughs> Ya bak. Şimdi Seyahat GT Pro. <laughs> Bak. Bu adamı çekeceğim bak. Aa dur. Seyahat GT Pro nerede? Nereden tanıyorsun beni sen? <laughs> Abone oldun mu? <laughs> <laughs> Aa, acaba. Bu arada kaç kişi var? 24 kişi. <laughs> Al al, WL vereceğim. Gel gel. WL vereceğim. Hadi 2 WL vereyim hadi. Sonra da şuraya WL droplayacağım. Tabi. Şimdi ne yapacağız? WL droplayacağım. Kapıları açacağım. Alacaksınız. Ve video, dur, oha, video çekiyorum. Şu anda kanal ismi. Oo. Şuralara arkadaşlar 2 WL 2 WL droplayacağım. Hile falan yoktur inşallah. Hack var falan diyorlar. Dur bakalım, hack varsa sıkıntı yok. Dur. Kaan Reis. Ben inan yani bilmiyorum da. Kim? Boş, bilmiyorum, tamam. Bu kim o? Tanımıyorum da. Buralara da 2 WL. Buralara da bir WL. Olsun. Boşa giderse de arkadaşlar herkese trade ile veririz mi ya? Sansür ya, ben birisi de tanımıyorum, hack falan diye şey yaptım. Neyse. 3 2 1. Dur. Hack diyorlar. Neyse.
<laughs> Hack falan yok. Tamam. Herkes aldı galiba. Hack yok. Bir VL. <laughs> Kısa günün kârı. <laughs> Oh. Hepsini motorlu çocuk aldı. <laughs> Motorlu çocuk kim? Please donate. Şimdi arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani uzun zamandan beri video falan çekmiyordum. Küfür ediyorlar neyse. Hepiniz videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Son videoyu bayağı bir devam ettiriyorum ama şu anda <laughs> kaç VL harcıyor emekleri. Like. <laughs> Evet arkadaşlar, lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben çok fazla like ve abone isteyen birisi değilim ancak yani olursa sevinirim. Neyse, görüşmek üzere, bay bay. Wow.